on iki otuz sekizi gösteriyor saatimiz. Bu dakikalarda Haber Yorum'un konuğu uzman klinik psikolog Sayın Seda Aydoğdu. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Aydoğdu.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, hem çocuklarımızda heyecanlı bir bekleyiş var. beş Haziran'da L G S gerçekleştirilecek, hem de onların anne ve babalarında e, stres katsayısı da yükseliyor bu son haftalarda. Özellikle aslında sınavda başarı elde etmenin en önemli yollarından bir tanesi o stresle baş edebilmek, değil mi? Ee, bunun yollarını soracağız size, önerilerinizi alacağız hem öğrencilerimiz için hem de e, ebeveynlerimiz için.
Evet, evet. Hı hı.
E, nasıl kendilerini rahatlatmalılar, bu son hafta neler yapmalılar, sınava daha rahat girebilmek için çocuklarımız, e, sizi dinleyelim.
Şimdi şöyle aslında, e, ailelerde yanlış bir kanı oluyor. E, stresi olmasın, rahat olsun gibi bir düşünceleri olabiliyor. Aslında bizim optimal stres dediğimiz bir e, ideal stres düzeyi var. Bu stres düzeyine sahip e, olmak bu süreçte çok önemli. Çünkü stres bizi motive eden, e, daha sağlıklı e, başladığımız işi bitirebilmek ya da yaptığımız işi daha iyi hale getirebilmek için aslında oldukça önemli.
Hı hı.
E, bu stres düzeyine sahip olmak bizi işlevsel kılar.
Hı hı.
Bunun dışına çıkmak bizi ya çok rahatlatır, hiçbir şey yapmak istemeyiz ya da çok e, yoğun bir stresten dolayı yine bildiğimiz hiçbir şey yapamayabiliriz. Bu optimal stres düzeyini korumak aslında bu dönem için en kritik nokta. Bunu da yapabilmek için bence artık son zamanlara geldik. Yavaş yavaş ders çalışma e, sıklığını birazcık azaltmak, birazcık fiziksel hareket eklemek, birazcık hani sadece sınavla ilgili ya da sınav sonuçlarıyla ilgili tahminlerden uzak e, diyaloglar kurmak çok önemli. E, ve hani çok ders çalıştım, biraz daha çalış.
Hı hı.
İşte daha az çalıştım, biraz daha çalış. Oyun oynama, ders çalış. Onu yeme, işte vakit harcama, ders çalış. Zaten son zamanlar artık daha fazla ders çalış gibi söylemlerden uzaklaşmak e, belki çok önemli.
Doğru. Aslında söylediğiniz gibi e, sadece birkaç güne yayılmış bir çalışma alışkanlığı değil, e, düzenli bir çalışma alışkanlığı gerçekleştirilebilirse e, sadece L G S gibi önemli sınavlar için değil, okulda katılacakları sınavlar için de bu çok önemli bir e, başarı sağlayacaktır öğrencilere.
Evet.
Sık sık hani uzmanlarımızın değerlendirmesini aldığımızda da edindiğimiz görüş bu yönde. E, Bir program çerçevesinde çalışılmış olması gerek zaten bu haftaya kadar.
Evet, evet. Aslında çok doğru söylediniz.
Hı hı.
Yani e, düzenli ders çalışma sisteminin oturması lazım. Bu da ortalama zaten hani e, sorumluluk bilinciyle gelişen bir şey olduğu için ilkokul döneminden itibaren katlanarak artan bir şeydir.
Hı hı.
Şimdi eğer bir çocuk düzenli bir şekilde çalıştıysa sınava, E, bu dönemde artık yavaş yavaş azaltmak lazım. Eğer bir düzensizlik varsa ya da yeteri kadar, yani yeterince iyi hazırlandığını çocuk ya da aile düşünmüyorsa bu durumlarda stresi daha e, yoğun olacaktır, kontrolden çıkacaktır. Bu da var olan performansını çok daha olumsuz etkileyecektir.
Evet. Gelelim e, iki üç gün öncesine. Şimdi zaten e, az bir sürede kaldı ama ya da bir gece öncesinde mesela uykusuzluk çekilebiliyor.
Hı hı. Evet.
E, ya da o gün hani eksiklerim var diye çocuk böyle canhıraş kitaptan eksik olduğu noktalara bakma e, konusunda kendini sorumlu hissediyor. Bunları öneriyor musunuz?
Evet.
Yani nereye kadar mesela son gün hani diyelim ki bir tarih e, aklında kalmadı, karıştırdı tarihleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Baksın mı, bakmasın mı, ne yapsın?
Evet.
E, sınav sabaha nasıl gitsin çocuklar sınava?
Evet. Şimdi aslında şöyle, rutinler çocuklar için aslında hatta birçoğumuz için, yetişkinler için bile oldukça önemlidir. E, rutinlerin dışına çıkmamak bu süreçte de oldukça önemli. Besinde özellikle hiç aşina olmadığı, hiç yemediği şeyleri e, zihin açar, iyi gelir diye çocuğa yedirmek ya da içirmek. Yani aslında oldukça e, işlevsel olmayan bir şey oluyor. Uyku düzeni, evet, hani e, o sınavın verdiği bir stres, bir heyecan, e, kaygı, bunlardan dolayı uykuya dalmakta ya da uyku kalitesini iyi bir şekilde sürdürmek de aslında oldukça zor olabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden bugünden itibaren hafif fiziksel egzersizler, yani minik yürüyüşler, rahatlatıcı e, diyaloglar, konuşmalar e, yaparak çocuğu biraz daha rahatlatmak aslında oldukça önemli. Son zamanlarda, son sabah ya da bir önceki akşam işte ben bunu unutmuştum, o tarih neydi, bu konunun e, cevabı neydi, formülü nasıldı gibi e, kitap, defter karıştırmak kaygıyı daha çok arttıracaktır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü son dönemde öğrenilen bilgiler çok kalıcı olmuyor. Aksine kaygıyı daha çok e, yükselten e, söylemler oluyor.
Evet.
Bu yüzden artık bakmamak, ailelerin de hani bu konuda hadi son bir tekrar yap gibi e, yönlendirmelerinin olmaması da oldukça önemli.
Hı hı.
Bir de her gün düzenli olarak nefes egzersizlerini yapmak da aslında biyolojik olarak bizleri oldukça rahatlatacaktır.
Hı hı. Bu konuda e, aslında çok güzel e, yani podcastler var. E, hani bir uzman yardımıyla da yapılabilir belki ama kendi kendine de evde e, meditasyon yapabilecek yöntemler var e, insanların artık.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bunlardan faydalanmak da e, iyi olabilir belki o pozitif enerji açısından.
Sınav öncesi.
Kesinlikle öyle. Bir de yani sistem, vücudumuzun işleyişindeki sistemleri rahatlatmak, nefes alışverişimizi rahatlatmak, zihnimizi birazcık boşaltmak da e, kaygı ve stres düzeyinde direkt etkilidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada unutulmaması gereken nokta bunların sistematik bir şekilde düzenli olarak yapılması gerekiyor.
Evet.
Düzenli olarak yapılmazsa yine hani e, denedim olmadı, yaptım olmadı gibi hani e, düşüncelere, ben de işe yaramıyor gibi düşüncelere de sebep olabiliyor.
Hı hı. Zamanı etkin kullanmak konusunda da önerilerinizi alalım. Çünkü e, belli bir zaman aralığında yapacaklar. E, elli soru ve yetmiş beş dakika.
Evet, evet.
E, iki oturumda gerçekleştiriliyor sınav.
Evet.
E, ilki e, sözel bölüm diye nitelendirebileceğimiz Türkçe, İnkılap Tarihi, Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisiyle yabancı dil. E, diğeri ise matematik ve fen bilimleri. E, özellikle o e, süreyi yetiştirme konusu çok çok önem taşıyor. Çünkü uzun paragraf soruları olabiliyor.
Evet.
Bir de bu yaştaki çocuklar açısından hani üniversite sınavında birazcık daha e, büyümüş artık ergenlerden söz ediyoruz.
Hı hı.
Onlar e, daha kolay baş edebiliyor belki ama zaman daha iyi yönetebiliyor o anlamda. E, tabii sekizinci sınıflar söz konusu olduğunda yaş itibariyle biraz daha zorlanabilirler değil mi zamanı idare etmekte?
Evet, evet, kesinlikle öyle. Şimdi bir de sınavın içeriği de zaten hani oldukça stresli bir şey. Üstüne bir de zaman yönetimi geldiği zaman aslında var olan stresleri biraz daha kartıyor, e, katlanıyor, artıyor.
Hı hı.
E, bunu da etkin yönetmek için aslında öncelikle bu sürecin stresli ve kaygılı bir süreç olduğunu kabullenmeleri lazım. Bu normal. Yani bu soruları çözerken anlayamadıkları zamanlar olabilir, strese kapıldıkları zamanlar olabilir, kaygılandıkları olabilir. Önemli olan o an e, bunu kabullenip derin bir nefes alıp evet hani şu an birazcık zorlandım, dikkatim dağıldı, anlayamadım.
Hı hı.
Tamam, bunun yanına işaret koyuyorum, bu soruya sonra tekrar döneceğim e, gibi stratejileri zaten izlemesi gerekiyordu. Bir de daha önceki deneme sınavlarında da e, hani yine süreyle yaptıkları için kendilerine bir strateji oluşturmalarını bekliyoruz aslında bu son sınava kadar.
Hı hı. Doğru.
E, o yüzden var olan hani deneyimlerini, daha önceki sınavlarda bu stresi nasıl yönettiler, nasıl baş ettiler, bunlar da çok önemli.
Hı hı.
Onlardan da ders çıkartarak birazcık ilerlemek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü daha önce hiç denemedikleri bir şekilde denemeleri, işte sondan başlamaları mesela, ortadan başlamaları e, aslında oldukça sağlıksız oluyor. O yüzden hani denemedikleri bir şeyi yeniden ilk defa denemektense e, mevcut deneyimleri üzerinden ilerlemek çocuklar için de çok daha sağlıklı olacak.
Hı hı. Hı hı. Rutini korumak gerekiyor. Bugüne kadar e, gerçekleştirdikleri sınavlardan e, yaptıkları, yapamadıkları neyse o çerçevede bir planlama yapıp o şekilde sınavı yürütmeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani neticede bu sınavda o deneme sınavları gibi bir e, sınav.
Evet.
E, o bilinçle belki de girilirse daha da rahatlatmış olurlar e, kendilerini.
Hı hı. Evet, evet.
Tabii bu yani e, gönül ister ki yetmiş beş dakikalık bir e, süreye sıkıştırılmasın çocukların bilgi ve birikimleri, bu şekilde sınanmasınlar.
Hı hı. Tabii ki.
Ama e, ne yazık ki sistemsel olarak bu işin içindeyiz.
Evet, evet.
Hepimiz için geçerli. E, üniversiteye girecek olanlar için de geçerli. O yüzden akılcı bir e, yol yürüterek üstesinden gelebilirler ama en önemlisi herhalde şu, o konuda bir son mesajınızı alarak noktayı koyalım. Kazansalar da kazanmasalar da yolun sonu değil bu.
Hı hı.
E, bu bilinçle girmek gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Çok doğru söylediniz.
İnsanı en çok rahatlatacak olan şey bu olsa gerek, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Burada aile tutumları da <clears throat> oldukça önemli, destekleyici olmaları.
Hı hı.
Yani, e, sınavın kesinlikle bir son olmadığı, önemli olan notun, alınan işte netlerin değil, sürecin değerlendirilmesi aslında oldukça önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu temalar üzerinde durulursa eğer çocuk da, e, çok daha rahat bir şekilde aslında, e, sınavını yapmaya çalışacak.
Evet, evet. Çünkü hayatta çok daha farklı, çok daha önemli değerlerimiz var. Sadece okul başarısı ve bilgi olarak bakmamak gerekiyor hayata.
Evet.
Tabii ki çok önemli hayatımızı şekillendirmek, yönlendirmek açısından ama o değerler kültürüyle çocuklarımızı yetiştirebilmek çok daha önemli bir sorumluluk diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz uzman klinik psikolog Sayın Seda Aydoğdu.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Ee, iyi günler diliyoruz size de, yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.